Merhabalar sevgili YouTuber'lar, hayırlı akşamlar sevgili kıymetli kardeşlerim. Cümleten herkese. Ee, bugün elimde kullanmış olduğum ee, Uzunkaya Silah Sanayi'nin üretmiş olduğu güzel bir otomatik var. Dönerbaş kuyruk milli dört artı bir. Çok klas, çok hafif, çok atik, manevrası çabuk bir tüfek arkadaşlar. Yani böyle çok zarif bir tüfek yapmışlar. Şunu şöyle koyalım. Aynı Benelli arkadaşlar. Abimde de vardı Benelli tüfek. Aynısı. Sistem aynı. Yani tam ona benzetmişler. Aynı sistem yapmışlar. E, şurası kısa. Gören bunu yetmiş altı namlu sanıyor ama yetmiş altı namlu değil. Yani şu fişek yatağı var ya, şurası kısa. Yani bazen şöyle biraz uzun oluyor. Gören bunu yetmiş altı sanıyor. yetmiş altı yetmiş bir namlu. İçeride mobil şokları var. Ağzındaki şok. Fişek yok. Ağzındaki şok arkadaşlar. üç. üç şok. Kullandığım, atmış olduğum fişeklerde genellikle otuz altı gram. Mesko, Mirage, B P, Züber, Züber otuz dört hafif geldi. O gün soğuk havalarda buna hafif gelir. Dönerbaş kuyruk milli kullanan arkadaşlar gayet tüfeği iyi bilir. Gaz sistemi olmadığı için geriden icra yaylı, geriden çalıştığı için, yani sistem öyle olduğu için yaylar burada. Dönerbaş kuyruk milli şeyi burada. Yayı burada arkadaşlar, burada dipçiğin içinde şurada. Bunu arkadaşlar çok iyi. Yani bu bu havalarda biraz sert dolgu istiyor. Yani sert dolgu derken otuz altı gram, otuz sekiz gram, otuz beş gram gayet ideal. Vuruşu da güzel, av alışı da güzel, kopartması da güzel. Tabii ben yıllardır tüfeği kullanmıyordum. İşte kullanmak da nasip oldu. Daha önce birkaç sefer götürdüm. Bayağı da yine uzaklarda ördek vurmuştum bundan yani. Yine de ördek vurmak nasip oldu. Av yapmak da nasip oldu. Aslında ben bunu müfre avına götürmek istiyordum ama ee, müfre avına ben müfre avcılığı pek yapmıyorum. Ben geçit avcısıyım. Ee, parlama avcısıyım, öyle söyleyeyim. Ben kümenin başında oturmayı pek sevmiyorum yani. Yani müfrenin başında oturmayı pek sevmiyorum. Çünkü ördek popülasyonu bazen bir oluyor bir olmuyor. Onun yüzden ben ördeği araç içine geçiyorum. Yani geç zaman kıyılarda böyle avlaya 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 gidip avımı buluyorum. Bir ya da iki tane her neyse alıyorum. O, o şekilde günümü o gün kapatıyorum arkadaşlar. Poz avcılığına biraz av kapanana kadar farklı farklı tüfeklere götüreceğim yani. İnşallah bu cumartesi e, Rus Baykal'a götüreceğim yan yanayı. Rahmetli babamdan kaldı.
Onu götüreceğim. Pazar günde tekrar pozaya götüreceğim. Ondan sonra bir dahaki av kapana kadar, üçüncü aya kadar inşallah böyle değiştirici tüfeklerinden üç tane tüfeğim var. Ayrı ayrı onlardan av yapacağım. Nasip olursa tabii av vurmak da nasip olursa, görüntü almak nasip olursa, o çekimi yapar da o ortamı sağlayabilirsek ne mutlu bizlere. Ee, şimdi bu tüfeğin güzel bir yanı varsa sökümü çok kolay. Parça toplaması çok kolay. Bakın. Şimdi bazı abiler şaşırıyor, hayret diyor. Mesela e, Zafer abi vardı yanımda. Şu sistem diyor, hiçbir tüfekte yok diyor. Yani şu, şu. Şurada döner baş. Yani adam hayret etti yani. Çok markasız bir tüfek dedi ama dedi, gerçekten harika dedi yani. Böyle baktı. Zafer abi de tüfekten iyi anlayan bir usta mesela. Kendisine teşekkür ediyorum. Baktı. İlk önce beğenmedi. Tabii sonra da <laughs> av vurduğumu görünce hadi bravo dedi yani. Gerçekten hakkını verdi tüfek dedi yani. Kendisi tebrik etti. Ben de onu tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Teşekkür ederim Zafer abi bu arada senden. Ee, Evren kasabasından Muhammed Topçuoğlu kardeşim. Bak sen tüfeği merak ediyordun. Ben de sana tüfeğimi burada hem usta avcılara hem de sana izlersen inşallah izliyorsun da tabii en büyük takipçi bir tanesi sensin. Ee, anlatımını yapıyorum yani. Hoşuna giderse böyle bir tüfek de sana bulalım Muhammed kardeşim. Ama bu tüfeğin üretim durmuş yani. Şimdi üretim durunca şu tüfeği alın diyemem. Öyle bir e, söyleme ya da öyle bir kelime söyleme lüksüne sahip değilim arkadaşlar. Tabii yerli, yerli ve milliden yana her zaman için öyle oldu yani. Her zaman da o konuda oldum. Her zaman da o şeyde oldum yani. O e, yerli ve milli olma tarafından oldum. Çünkü benim yerli tüfeğim dururken ben niye Avrupa'yla uğraşayım? Tamam yani babam da bir yan yana var Rus Baykal. O sadece dışarıdan geldi. O da yılların tüfeği yani. O tüfek e, çok özür dilerim. Bu ailenin e, bu ailenin arkadaşlar e, biz avcılık çok eskiden geliyor yani. Ben çoğu var diyor işte niye ava gidip duruyor falan diyor. Yani babadan kaldı yani. Biz o artık o eski günleri arıyoruz yani. Allah yukarıda şimdi kendim ben ima edemiyorum aslında. Buradaki yetişen, bu ailede yetişen çocuklar o kuş etlerinden büyüdü arkadaşlar yani. Yokluk vardı o zaman ama şimdi her şey bol şükürler olsun ama biz hala o eski günleri arıyoruz. Yani kopamıyoruz, o şeylerden kopamıyoruz yani o ortamlardan kopamıyoruz. Bırakamıyoruz oraları yani. Onun için biz doğaya hasretiz yani doğaya aşık bir insanız aslında. Ben seviyorum yani hep av vurma değil, ben gidiyorum, geziyorum, orada dolaşıyorum, onu görüyorum. İşte atış yapma şansı buluyorum. Vurayım ya da vuramam, problem değil yani. Benim için hiç sorun değil. Benim için o ortamı bulmak. Orada o muhabbeti yakalamak yani. Ama hiçbir yerde olmuyor mesela. Kahve ediyorum, orada bir ayrı ortam var. Orada orada ayrı bir ortam var. Yani durmuyor arkadaşlar. Kopamıyoruz yani. Seviyoruz biz oraları. Evet. Tüfek böyle arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Üç parça. bir, iki, üç, bir de dört parça arkadaşlar. Bakın. Tıpkı Benelli sistem. Bakın.
Beni görüyor musunuz buradan? <laughs> Evet. Tüfek böyle. Dönebeş kuyruk milli. Turkuaz Deluxe arkadaşlar. Kinetik sistem. Yani öyle söyleyeyim artık. Yani gazlı sistem değil arkadaşlar. Tüfek böyle. Bakın. Gayet de zarif. Toplaması çok kolay. Tüfeği toplaması çok kolay arkadaşlar. Tersime geldi. Şöyle yapayım. Evet. İsmi güzel insanlar. İsimleri tek tek sayamıyorum. Hakkınızı helal edin bakın. Kimse kimseyi kandırmasın. Ben neyse doğru neyse odur arkadaşlar. İsveç'ten kuzenim Kubilay. Bak sen de adını söylüyorsun Kubilay. Bak benim canımı sıkıyorsun ha. <laughs> Evet arkadaşlar. Tüfeğim bu arkadaşlar. Manevrası kolay. Yani hemen aldığım yüze göre çok hafif. Yani gerçek söylüyorum, yani şöyle söyleyeyim. Çok özür diliyorum yani ben hani e, şey olarak değil. İnsanları kötülemek ya da aşağılamak değil. Bir çoban dine kadar böyle hafif bir tüfek yani. O kadar ne söylüyorum. Ama o kadar zarif güzel tüfek yapmışlar yani. O otuz altı bir atarken hiç yokmuş gibi yani. Tamam az depiyor ama tabii o da az da yani tüfek gerideki insan hissettirmesi lazım yani. Tamam attığını hissettirmesi lazım yani. Bu da böyle güzel tüfek yapmışlar. Ama firma tabii üretimi durdurmuş yani. Şimdi ben bu tüfekleri tavsiye edemem. Alın diyemem. Mesela Doçka Arms. Ondan sonra Aselkon, Hoğlu, Akus, Aktaş, Büyükoğlu, Gençoğlu arkadaşlar. Mesela bunlar ee, Türkiye'mizin güzel firmaları. Mesela çok güzel tüfekleri olan arkadaşlar var. Abim birisinde Benelli var. Bir abinin. Samet Tütüncü'nün elinde mesela. Güzel tüfeği var. Güle güle de kullansın. Güle güle av yapsın inşallah. E, ağızlarına gezmek nasip olsun. Yani tüm, av, tüm avcı dostlarıma, tüm avcı abilerime mesela bize takip edenlere, desteklerimizi esirgemeyen arkadaşlarımıza, bizleri yakından takip eden arkadaşlarımıza çok çok buradan selam olsun. E, meraklarını gidermek için özellikle Muhammed abi o tüfeği görmek istiyorum dedi. Tüfek bu Muhammed. Ve sonuçta Çoğu boru san diyor ama siz, o diyenler boru diyebilir. Benim için gayet güzel, gayet zarif bir tüfek. Saçması da gayet iyi. Dönerbaş kuyruk milli olduğu için arkadaşlar saçması normal tüfeklerden çok daha uzun gidiyor. Çok daha uzak gidiyor. Onun için avı da güzel. Kaç sefer de bundan ördek vurdum. İkinci sefer ördek vurmam nasip oldu bundan. Hatta üçüncü sefer, pardon özür dilerim. Hep de böyle uzaklardan düşürdüm. Gerçek söylüyorum, de böyle uzaklardan düşürdüm. otuz altı gram B P otuz altı gram üç numara kullandım bugün. Fişeklerim var. Ben buna istenen dayanaktan aldım. Hem poze kullanıyorum hem buna kullanıyorum. Rus Baykal'dan da atıyor bu fişekleri. Ee, nasip olsa inşallah bu hafta Rus Baykal'ı ava götüreceğim. Her hafta bu tüfek. Yani deneyimlerim böyle arkadaşlar. Bendeki silahlar, tüfekler böyle. Hiç o ava götürmüyordum ama işte götürmek nasip oldu. Böyle av yapmak da nasip oldu. E, tüfek de kendini kanıtladı. Çok sefer kendini kanıtladı. Abim de bana kızıyor. Hep bunu ava götür diyor mesela. Bundan daha güzel vuruyor. Daha güzel vurmak değil. Ben aslında ben e, yan yanadan işte süperpoziden yanayım. Ben aslında öyleyim yani. Ben otomatik avcılığını aslında sevmiyorum. Ama işte çok da evde durdurmak da iyi değil. Bazen böyle tüye götürüp bir atış yapmak, bir yerlere uçta olsun, kaçara uçara kaçara atış yapmak önemli arkadaşlar. Çok da yatırmak da iyi değil. Bu sefer namluda körelmesin arkadaşlar. Yani bu şekilde avımızı icra ediyoruz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bu içerikler beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Biraz yardımcı olun. Biraz daha e, yorumlarınızı ve desteklerinizi kanalıma ziyaret geldiğiniz zaman, ziyaret ettiğiniz zaman lütfen size rica ederim desteklerinizi esirgemeyin. Sevgiyle saygılar diliyorum. İnşallah arkadaşlar üçüncü ayda av, üçüncü ayın beşinde mi? onunda mı av kapanıyor? Zaten oruç da geliyor. üçüncü ayda tamam, belki son avın da son haftalar diyebilirim yani. Çünkü ben tavşan da öyle yaptım. Bir ay önceden bıraktım tavşanı. Ördek avında belki iki haftaya da son bir haftaya kadar ördek avında bitiririm. İnşallah sezonu sapasağlam, kazası belasız bir şekilde kapatmaya Rabbim nasip etsin cümlemize. Sevgili YouTuber'lar, kıymetli arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Sevgiyle saygılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yerli ve milliden yana olun her zaman. Allah'a emanet olun. Avrupa tüfek sahibi olanlara da her zaman için diyorum ki rast gelsin. Daha güzel, daha iyi tüfekleri nasip olsun inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.